Günaydın arkadaşlar. beş Temmuz iki bin yirmi dört Cuma, saat şu anda sekiz güncel haberlere baktığımızda. Avustralya'da Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Göç İdaresi, Suriyelilerin kimlik bilgilerinin sızdırıldığı iddialarına cevap verdi. Rüyada bulgur görmek ne anlama geliyor? Rüya yorumcuları size cevap veriyor. Rüyada Türk bayrağı görmek ne anlama gelir? Yüksekova'da yaşanan korku dolu saatler vatandaşları telaşlandırdı. Aras Bulut İynemli ve Buse Meral ayrılık iddialarına yanıt verdi. Gönen'de kafa kafaya çarpışma. Bir ölü, iki yaralı. Memur zammıyla bu ödemeler yükselecek. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den erken seçim açıklaması. İngiltere'de İşçi Partisi iktidar oldu. Transfer haberi. Galatasaray yedi milyon euroya anlaştı. Yeni sağ bek, Fenerbahçe. İspanyol sol bek için iki artı bir yıllık teklifte bulundu. Galatasaray, Kerem Aktürkoğlu'na sol kanatta alternatif buldu. Mourinho, Fenerbahçe'ye yeni Messi'yi transfer etmek için Barcelona ile görüşüyor. Galatasaray, İngiliz Premier Ligi'nden iki yıldız oyuncu transfer ediyor. En-Nesyri, rekor bonservisle Fenerbahçe'ye transfer oldu. Galatasaray, tangocu orta saha oyuncusuyla anlaştı. Galatasaray'dan transfer piyasasını sarsacak altı yıldızlı hamle. Transfer haberi. Beşiktaş'ın yeni golcüsü Almanya'dan. Transfer haberi. Trabzonspor'da gözler Sızılay'da. Yönetimin kararı bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.